Evet arkadaşlar. Şöyle bir splash civcivlerimizi gösterelim. Görüyorsunuz. Şu, şu iki küçük. Bakalım ne olacaklar. İki küçük, bir tane de onların yanında var. Şu arkadaki. Üç tanesi küçük. Bak. Gidip hemen güneşe yatıyorlar. Bunlar, bunların yeri hep gölge olduğu için. Bak kazları görüyorsunuz arkadaşlar. Ha. Hintlerin suyunu deviriyor. Bak yemlik nereden nereye gelmiş. Normal yemlik burada. Ali Osman'ı da salalım çıksın. Böyle Hint horozu tüydeyken dışarı saldığımızda kendi böyle eşeleniyor, külleniyor. O zaman renkleri aşırı böyle cam gibi parlak duruyor. Ondan her gün salıyoruz. Dostum, keyfin nasıl? Oo, güzel. Yem bayağı yemiş. Hadi bakalım, hadi kalk. Bugün biraz daha sanki iyi gibi. İlacı değiştirmiştim. Başka ilaç ve Linkospektin zaten her türlü her şeye tavuklara antibiyotik gibi vuruluyor. Şimdi Baytril'de başladım. İshal olduğu için, bağırsak sıkıntısı olduğu için. Bakalım, ama biraz canlanmış. Maşallahı var. İnşallah düzelir. Bugün genel ilaç tedavisine devam edeceğim. üç, altı. Tayfadan bir kişi eksik. Artık popo kısımlarında o da geldi. Kan yok. Şöyle tüyleri görüyorsunuz. Yavaş yavaş çıkmaya başladı. Çünkü bunlar her sabah salınıyor. Akşam sadece yatmaya giriyorlar. Birbirlerini pek görmüyorlar. Şşt.
Sakin ol şampiyon. Bugün videoyu kısa keseceğim. Şöyle bir kontrol edeyim gene altını. Bakayım. Şöyle alt, altı mı yedi mi yumurta atmıştık. yedi idi sanırım. İkisini götürmüş. Kırmış yani. O, o da tavuklar tüyde olduğu için, bir de sezon sonu olduğu için, tavuklar da biraz yaşlı olduğu için yumurta kabukları ince, çevirirken kendi kırıyor herhalde. Akşamda hava kararınca videoya ek olarak bunların döl kontrolünü yapacağım arkadaşlar. Şu hayvanı görüyorsunuz bak. Her türlü her köşeyi nasıl kontrol altına alıp ta yere kadar indirmiştir. Yarın, yarın diyorum akşam şunlara bir döl kontrolü de yapacağım. Boş yumurtalara boşu boşuna yatmasınlar. Yani bu hem tavuklar tüyde horozlardan kaçıyor. Hem bazısı yumurtlamıyor, horozlardan kaçıyor. Onun için yumurtaların doluluk oranları ne olur bilmem. Boşsa yumurtalar boşu boşuna yatırmamak lazım. Bak. Paşa'ya da yemdir ne verirseniz verin. Hemen siz başındayken yiyor, ondan sonra bırakıp peşinizden geliyor gene. Aç da olsa tok da olsa boş zamanında yiyor adam. Sataşmak için bize yemek bile yemiyor. Bakın arkadaşlar, dün hapşuran, tıkşıran, daha bak ilk dün ilacını verdim. Bugün yirmi dört saat geçti üstünden, hapşırma, tıkşırma yok. Yani şu an arada olabilirdi ama yani iki dakika boşluk vermiyordu. Eğer sürekli tıs kıs yapıp değişik değişik sesler çıkarıyordu. Bak şu an yok. üç gün daha devam edeceğim. Bir hafta on gün sonra gene oluyor bu tavuk nedense. Gene üç gün yani geçti diye bırakıvermiyoruz hemen. Çünkü tamamen mikrobu, hastalığı atsın. Adamım. Tavuk da burada fena. Sürekli dışarılara uçuyor. Bir dün Silver'ların yanından aldım. Ta Silver'ların yanına uçmuş. Bu sabah da babam dışarıda geziyormuş dedi. Babam gene tutup atmış içine.
Bunlar şu an kafalara reset atmış olmaları lazım. Yani yeni bir ortam, yeni arkadaş, yeni yer. Birbirlerini bilmiyorlar. Onun için yemede içmede kesmeler lazım yani. Maşallah görüyorsunuz arkadaşlar. Yumurta lazım olsa yumurta olmaz. Şu an evde de bayağı yumurta, yani çoğu dışarıdaki tavuklarımız da olduğu için evde de bir sürü yumurtamız var. Onun için yumurta lazım değil. Hepsini kaynatıyorum, geri veriyorum bunlara. Bunlar ya çok fazla yedi zamanında. Şu an hiç bunların kuyruklarından gelen tüy yok. Yani bununla ilgili başına gelip de şunu yaptım çözüldü diyen arkadaş varsa bize de yardımcı olursa sevinirim. Çünkü denemediğimiz bir şey kalmadı yani. Mermer tozudur, değişik o kanabalizm hastalık ilaçları. Yani bir sürü buradaki çevredeki insanlarda da çok. Çoğu insan denedi. Hiçbir başarı elde edemedik yani. Anca böyle tek tek ayırıyorlar. Ondan sonra bir tüylerini düzünce bir daha sürüye karıştırınca bu sefer yemiyor. Bu videoyu burada kapatalım. Akşam gurk tavuklarımıza yumurtalarının döl kontrolünü yapar. Videoyu orada bitiririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döl kontrolümüzü yapıyoruz. Şöyle görüyorsunuz, bu yumurta dolu. Doluları altına koyacağız. Boşları alacağız. Şöyle görüyorsunuz, bu da dolu. Hava tam kararmadığı için net gözükmüyor ama belli zaten. Bunlardan pek ümidim yoktu ama bak görüyorsunuz bu
Damarlı var ama
dam şuradan, sen kameradan bak.
yarım.
Buradan var ama bu yumurta sıkıntılı, bu çıkmaz büyük ihtimalle.
Onu işaretle bakın.
Bunu ayrı koyalım.
Dur, işaretle al.
Bak görüyorsunuz bu sıkışmış buradan. Şöyle şuna çarpı koyalım. Zaten bu çıkmayacak ama gene de kendimiz için deneyeceğiz. Görüyorsunuz bak buraları değişik olmuş. Bayağı hava karardı. Şöyle görüyorsunuz bu, bu da dolu. Ama bunlar bilmiyorum, bak bu da çıkmayacak gibi.
Onu da işaretle.
Bunu da işaretleyelim. Ondan sonra bir dahakine de çıkacak mı çıkmayacak mı durumuna göre. Bak bu direkt bomboş ampul. Bunu koymayalım.
Bak bu dolu. Ama bak bunda her, her tarafı eşit.
Zaten hava boşluğu belli, kımıldıyor zaten.
Altına koyduktan sonra güzelce yerleştirmiyor. Bak bu da dolu.
O da dolu.
Ampul olan zaten boş olan ampul gibi çakıyor. Bak bu da boş. Görüyorsunuz içi dışı her tarafı bir. Şuna bakalım. Bu da dolu. Bu da güzel dolu yani. Bak şuradan hava boşluğu net. İçi de her tarafı eşit olarak dolmuş yani. Diğerlerinde bir tarafında sıkıntı olduğu için yapışmış veya yumurta eski veya yanlış koymaktan. Bu da boş. on iki yumurta atmıştık buna. üç tanesi boş, iki tanesi şüpheli. Bir, bir tanesini kırmış zaten.
on bir tane.
Şimdi durduralım. Diğerkine bakarken devam ederiz. Evet arkadaşlar, şu ışığa doğru tut. Buradaki yumurtalara baktık. Şöyle dolu damarlanma var gibi ama bunlar da çıkacak. yedi tane attık buna. İkisini kırmış. Şöyle görüyorsunuz gene damarlanma var ama bunlar çıkacak yumurta değil. Şöyle görüyorsunuz. Hepsi boş. Damarlanma oluşmuş ama icraat yok. Onun için bunu, bunu iki üç tane yumurta atacağız. Çıkmaya yakın zamanda yumurta altındaki diğerine yumurtalarını bölüveririz. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.